Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bana zarar vermek istese istese İsmail Ağa bana zarar vermez. Bana zarar vermek isteyenler cübbeli yardakçıları İsmail Ağa ileri gelen hocalar olur. Bu tetimmeyi bunu niye yaptım diye soran olur. Şimdi Mehdi'nin ismi gizli kalması lazımdı. İlla şu, illa şu isim, bu isim diyenler şunu görmesi lazım. Yani gizli kalmasındaki hikmet, eğer Mehdi çıktığında sahte olma ihtimali çok yüksek görünen bir kişi olarak gözükmese ortaya İsmail Ağa'nın küfürlerini, sapık itikatlarını, cübbelinin ortaya koyduğu bitatları, sapık itikatları, alimlere düştüğü, alimlerin genel olarak alimlerin düştüğü sapık itikatları ortaya koyamazdı. Şimdi bu saatten sonra bu zamana kadar diyemediler çıkış noktası itibariyle. Ama yakıştıramadılar. Yani bu yani belli bir zamana kadar gözetleyin devri başladı. O gözetleme devrinde işte ilahi lütuf, benim hastalığım, eve kapanmam, ilahi lütuf hareket etmem mesela, ani gidişler, dönüşler, yol değiştirmemler, yani bir şey diledilerse de olmadı. Ama dilediklerini zannetmiyorum. Bu encamda, bu zaman dilimi içinde ben İsmail Ağa'nın, Cübbeli'nin sapık itikatlerini, yanlışlarını, ehli tarikin yanlışlarını ortaya koyduğum gibi ehli tefekkürün, yani Risale-i Nur'un tariki hak ve hakikatten nakıs olan, eksik olan bir grubun yanlışlarını ve nakıs yönlerini açıkladım. Tabi tarikat ehliyle birlikte. Bu zaman dilimi içinde yani acaba falan lafzı çoktu. Şimdi bu kadar açık şeyler açıklandıktan sonra zaman dilimi içinde de inci yandıran gibi, yıldız gibi bir işaretin aynen bir yakın bir delilin Resulullah'ın söylemiyle inkar edilmesi aynen yakin delile taalluk ettiği gibi aynen yakin imana taalluk ettiği için inkarı aynen yakin küfürdür. Yani ilmle ortaya konulan şeylere benzemiyor. Resulullah'ın bildirdiği bir şey. Yani öbürküleri de yalancı durumuna düşürmüş oluyor. Öbür haber verdiği şeyleri de.
Yani böyle bir durumda yani yapsa yapsa cübbeli yapardı. Yani bunu öldürün. Yani şüpheleniyorum. Belki de Bayram Ali Hoca'nın mümessili acaba direkt bu olabilir mi? Ya da direkt cemaatten başka bir hoca olabilir mi? Bayağı hocalar olabilir mi? Akıldan geçmiyor değil yani. Akıldan geçmiyor değil. Yani aklımızdan da geçiyor. Yani şimdi böyle bir insan niye öldürülsün? İşlerine gelmiyor. Dünyalık sistemlerini bozar böyle bir insan. Gerçekten Allah rızasını talep eden, yaptığını her şeyi, her hareketi Allah'ın rızası için yapan, yaptığı her harekette Resulullah'ın izi, söyleminde Resulullah'ın izi, söylemi, hadisi bulunan bir insan niye reddedilir, arkaya atılır, hakikat namına açıklamalar yaparken? Bunun yegane sebebi Deccali sistemin insanları ele geçirmiş olmalarıdır. Şimdi İsmail Ağa hocalarının yaşantısına bak. Yani geçmişte zühtten, takvadan, fakirden, hani yani İsmail fakirullah, Allah'ın fakiri. Yani fakirlik nabzeti bir Resulün peşinden gitmesi gereken cemaat mümessilleri ve hocaları şimdi ne haldeler? Ne haldeler? Yani o milyarlara, trilyonlara ne hükmediyorlar şimdi? Bir hoca açılmış, yalnızca bir iş adamı diyor, ayda 1 trilyon para veriyor. Boğulsun paraya, boğulsun paraya da az bile yani onların cehennemi satın almalarına karşılık az bile ama ya kardeşim bari dini, yani dini, hakiki dini ortaya koysanız. Hani Resulullah'tan gelen Allahu Teala'nın razı olduğu, Resulullah'ın tebliği olan dili ortaya koysanız. Bu da gözükmüyor yani. Biz bunu İsmail Ağa'da da göremiyoruz. Diğer alimlerde de göremiyoruz. İşte biz şeyciyiz, selefiyiz diyenlerde de göremiyoruz. Selefiyiz diyenlerde de nakıslıklar var. Yani deseler şimdi zaman mefhumun hakkında konuşun desek konuşmuyorlar. Gelin nübüvvet kemalatını ispat noktasında böyle bir kemalat var desek selefi bütün alimler, zamanın bütün alimleri İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi bir zatı 1000 yılın müceddidi ilan ederken gel selefiler şimdi tutup da bilmiyorum tam görüşlerini ama tutup da biz Mektubat-ı Rabbani'yi kabul etmiyoruz demeleri mümkün yani. Tutup bir kitabı ortaya koysak ki bir eşdeğer nüshası yok Mektubat-ı Rabbani'nin hakikat noktasında yani Mehdi'nin dahi çıkış noktası. Onun doğruluğuna delil, Mektubat-ı Rabbani'nin doğruluğuna delil. Benim Omuz kürekleri arasındaki nübüvvet mührüdür ya. Çünkü diyor benim yazdıklarımı okuyacak, tam manasıyla bir hak verecek bana diyor Mehdi. Yani ben bunun için yazıyorum bu mektupları, bu şeyleri, bu kemalatı açıklıyorum. Niye? Ya ben bu zamanda ben bu hakikatleri kendim yazdım desem 301. mektupta yani ibareye bak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması onun son nebi ve Resul olduğunu lekelemez. İbarenin büyüklüğüne bak. Şimdi ben bunu demiş olsaydım, oy oy oy, İsmail abi beni hemen iki tane ajan tutup öldürtürürdü beni. Ama ben onların okuduğu, yani Allahu Teala buyuruyor ya, biz bir Resul gönderelim de yani o Allah'ı bırakıp bana kulluk yapın demesi ona yakışmaz demez. Der ki okuyup okutmakta olduğunuz kitaplar uyarınca Rabbaniler olun. Ne yapıyoruz? Biz de okuduğunuz kitaplar uyarınca size ikazlar şey yapıyoruz. Hadis-i şerif okuyorsunuz, tersini söylüyorsunuz. Zaman mefhumu hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır buyuruyor. Siz zaman mahluktur diyorsunuz ya. Yani yalancılık isnat etmiş oluyorsunuz Resulullah'a. Ya küfre giriyorsunuz ya yalancılık. Hem küfre hem küfre giriyorsunuz. Çünkü bir de hadis-i kutsi var. Allahu Teala buyuruyor ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanoğlu dehre, zamana küfreder, bana eziyet eder. Halbuki dehir benim buyuruyor Allahu Teala. Bunlar ne yapıyor? Bunların yaptığı ne? Diyorlar ki Resulullah onu kastetmedi. Zaman mahluktur. Zaman, bir de ayet var. Allah indinde bir gün sizin saydıklarınızdan bir yıl gibidir. İninde ne demek ya? İninde yani Allahu Teala bir çerçevenin, bir zeminin üzerinde, yani o katın üzerinde, o katın bir kenarında mı o kabul ettiği şey? Yok, zatında kabul ettiği, bizim için kabul ettiği bir şey var. Allah'ın indinde bir gün. Velhasıl kelam, alimlerin ve ehli tarihin, ehli tefekkürün düştüğü durum işler acısı itikaden. Diğer Pakistan, Hindistan gibi yerlere bakarsak yani onlar da coşmuş yani. Onlar da coşmuş yani içlerindeki heyecanı yani ne diyeyim ya, zoplayarak zıplayarak geçiştiriyorlar. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.